Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sıfat tamlaması. Sıfat tamlamasını Türkçe dil bilgisi konusundan da biliyorsunuz. Sıfat ve isimden oluşuyor. Arapçada sıfat yine sıfat olarak kullanılıyor. İsme mevsuf diyoruz arkadaşlar. Yani sıfat tamlaması mevsuf ve neyden oluşuyormuş? Sıfattan oluşuyormuş. Şimdi bunların özellikleri var arkadaşlar. Aslında Arapçanın belki de en kolay konusu sıfat tamlaması. Ben buna ikiz kardeş diyorum. İkiz kardeş. Ne demek? Şu demek arkadaşlar. Sıfat diyor ki mevsufa, sen ne alıyorsan ben de aynı şeyi almak istiyorum. Sen ne almıyorsan ben de onları almayacağım. Yani bana ne diyor? Sen ne yapıyorsan ben de aynı şeyi yapmak zorundayım. Biz asla ayrılamayız. Bu yüzden sıfat her bakımdan arkadaşlar mevsufa uyumlu oluyor. Önce isim gelecek, sonra sıfat gelecek. Mesela güzel ev dediğimizde arkadaşlar biz önce sıfatı getiriyoruz Türkçe'de, sonra ev yani ismi getiriyoruz. Ama sıfat tamlamasında önce isim geliyor, sonra sıfat geliyor. Yani ev güzel diyeceğiz arkadaşlar. Ee, isim marife ise, ki bu konuyu artık biliyorsunuz. Marife bilinen demek, yani elif lam takısı alabilir, özel isim olabilir, zamir olabilir. Eğer isim marife ise sıfat diyor ki ben de marife olacağım. İsim nekra ise, ki elif lam takısı almayacaktı. E, sıfat ne diyor? Ben de diyor nekra olacağım. Sıfat müenneslik, müzekkerlik ve sayı bakımından mevsufa uyar. Sayı bakımından dediğimiz yani arkadaşlar tekillik, ikillik ve çoğulluk bakımından kime uyacakmış? E, mevsufa uyacakmış. Yani sıfat mevsufu takip ediyor arkadaşlar. Burada özellikle tekrar yıldız koymak istiyorum. Müenneslik, müzekkerlik ve sayı bakımından dedik ki sıfat mevsufa uyar. Bir şey var arkadaşlar. Eğer isim akılsız varlıkların, yani insan dışındaki varlıkların, hayvan ve cansızların çoğulu, bunu atlamıyoruz arkadaşlar. Bakın tekili demiyorum, ikili demiyorum, çoğulu diyorum. Eğer çoğulu olursa sıfat her zaman müfret ve müennes gelir. Yani müfret müennes ne demek arkadaşlar? Müfret tekil demek, müennes de dişi demek arkadaşlar. Bu madde çok çok önemli. Bunu ihmal etmiyoruz. Tekrar edelim. İsim akılsız varlıkların, yani hayvan ve cansız varlıkların çoğulu olursa sıfat her zaman müfret müennes olur. Sıfatın son harekesi mevsufun son harekesine uyar. Yani arkadaşlar sıfat tamlaması kısaca sıfat tamlaması Ötre de alabilir, üstün de alabilir, esre de alabilir. Bu cümledeki konumuna göre değişecek. Ama mevsuf eğer ötre alıyorsa sıfat da ötre olacak. Üstün alıyorsa üstün alacak. Esre alıyorsa esre alacak arkadaşlar. Örneklerine beraber bakalım, daha iyi anlamış olacaksınız inşallah. Örneklerimize baktığımızda altı tane örnek yazdım arkadaşlar size. Kısa kalem, kısa çanta, zengin doktor, zengin doktor, uzun ağaçlar ve uzun iki ağaç. Kısa kalemle başlayalım. Burada sıfat hangisi arkadaşlar? Kısa, değil mi? Sıfat. İsmimiz hangisi? Kalem. Yani mevsuf dediğinizi duyuyorum. Mevsuf. Şimdi e, önce sıfat geldi, sonra isim geldi. Türkçedeki karşılığı. Biz bunu Arapça olarak yazacağız. Önce sıfat mı gelecekti, isim mi gelecekti? Hepiniz şu an isim gelecekti diyorsunuz. Evet, isim gelecekti arkadaşlar. Önce kalemi yazıyorum. Hemen yazıyorum. Kalemun gasirun. Niye kalemun gasirun dedim arkadaşlar ben? Kalem kelimesi müzekker olduğu için bu sıfatımı da müzekker yapacağım. Şimdi bunun başına arkadaşlar eğer elif lam takısı ikisine de getirmezseniz bu belirtisiz sıfat tamlaması oluyor. Siz bunu elif lam takısı getirerek de yazabilirsiniz. El kalemu, el kalemul gasiru diye yazdığınızda arkadaşlar bu da belirtili sıfat tamlaması oluyor. Yani iki türlü de olacak arkadaşlar. Burada önemli olan ne? İkisinin harekesinin de aynı olması, ikisinin başlarının da aynı olması, sonlarının da aynı olması. Bakın burada elif lam takısı aldığı için hemen sıfatta ne diyor? Ben de elif lam takısı almak istiyorum. E biz de ne diyoruz? Sen de elif lam takısı al. Elif lam takısı almasaydı zaten bu isim cümlesi olacaktı. Harekelerine bakıyorum. Burada elif lam takısı almadığı için tenvinli ötrü olmuş. Burada elif lam takısı aldığı için hemen tenvinin bir tanesini düşürüyor arkadaşlar. Biz de onu düşürdük. Öğelerini ayıracak olursak başta gelene ne diyorduk? Siz de diyorsunuz hemen. Mevsuf, sonra gelene arkadaşlar sıfat diyoruz. Bu tekil bir isim cümlesine örnekti arkadaşlar. Şey, tekil bir sıfat tamlamasına örnekti. Hala isim cümlesinde kalmışım. Tekil sıfat tamlamasına örnekti. Tekil müzekkere örnekti hatta. Bunun tekil müennesine bakalım. Kısa çanta. Kısa sıfat, çanta, isim. Yani mevsuf arkadaşlar. Önce neyi yazacağım? Çantayı yazacağım. Ben hemen çantayı yazıyorum.
El hakibetü El hakibetü. Bakın. Mevsufumu yazdım. Şimdi sıfatımı yazacağım. İkisi de ikisinde de sıfatımız neydi? Kısaydı. Burada gasirun yazdım. Eğer ben buraya gasirun yazarsam yanlış olur. Niye yanlış olur arkadaşlar? Çünkü hakibe kelimesi müennes bir kelime. O zaman ben sıfatımı da müennes yapmak zorundayım. Hemen müennes yapıyorum. Gasira, bu defa ne ekledim? T'yi ekledim. Gasira tü oldu. El hakibetül gasiratü. Ben belirtili sıfat tamlaması yaptım. Eğer elif lam takısı getirmezseniz e, belirtisiz olur. Bu defa harekelerini sadece tenvin yapmak zorundasınız arkadaşlar. Mevsuf ve sıfat oldu. Ha, burada şunu söyleyebilirim. Bu cümledeki yerine göre üstün de olabilir, esre de olabilir. Ben ötreyi niye tercih ettim? Kelimeler böyle tek başına kullanıldığında, yani cümle içerisinde yer edinmediklerinde her zaman ötreyi kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden ben ötreyi kullandım. Cümlede yerine göre üstün de olabilir, esre de olabilir. Bakın ikisi de elif lam takısı aldı, ikisi de bu da aldı. Bunun harekesi ötre oldu. Diğeri de diyor ki ben de ötre olacağım. Sonuna müenneslik t'si gelmiş. O yüzden diyor ki ben de hemen almak zorundayım. Buraya geldiğimizde zengin doktor. Zengin sıfatımız artık öğrendiniz. Doktor kelimesi de arkadaşlar onun mevsufu. Örneğimizi yazdığımızda önce doktoru yazıyoruz ama nasıl doktor? Erkek doktor. Hemen yazıyorum. Etta bi bu. Zengin ganiyün demek. Ganiyün. Bunu bilerek böyle yazdım arkadaşlar. Bu şekilde yazarsanız yanlış olacaktır. Niye? Birincisi elif lam takısı almış, ikincisi elif lam takısı almamış. Bu bir sıfat tamlaması olmaz. Bu defa zengin doktor değil de anlamı şu şekilde yazarsanız doktor zengindir olur. Yani isim cümlesi olur. Bu yüzden arkadaşlar yanlış olmasın diye biz buna ne getirmek zorundayız? Elif lam takısı getirmek zorundayız. Ettabibül, tabi bu defa da Et-tabibül ganiyyü olacak. Elif lam takısı aldığı için ötre olacak. Birincisi arkadaşlar mevsuf. Diğerine ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Zengin bayan doktor. Bunu da belirtisiz olarak yapalım. Hemen yapıyorum. Bayan olduğu için bunun sonuna ne getireceğiz? Müenneslik t'si getireceğiz. Hepiniz artık bunu biliyorsunuz. Dabi be tün. Bunu da müennes yapacağız. Ganiye Ganiyetün. Bakın arkadaşlar, burada da görüyorsunuz. Birincisi müenneslik t'si aldı. Doğal olarak ikincisi de müenneslik t'si alıyor. Başlarına elif lam takısı almadılar. Harekeleri aynı oldu. Mevsuf, buna da sıfat diyoruz. Birebir uyumlu olacak arkadaşlar. İkiz kardeş kelimesini unutmayın. Sıfat tamlaması bir ikiz kardeştir. Uzun ağaçlar, uzun iki ağaç. Önce ben uzun iki ağacı yapayım arkadaşlar. İkillik alameti neydi? Elif nun ya da ye nun. İkisini de getirebilirsiniz. Hemen ben iki ağacı yazıyorum. İki ağaç mevsufumuz. Ağaç şeceretündü. İki ağaç olduğu için Ş, C, R, Ta, Ni. Şeceretani. Elif nun getirdim. İkil yaptım. Şeceretani uzun davil davi letani davi letani. Bunu bu şekilde yazarsınız arkadaşlar. İkisi de ikili olmak zorunda. Birincisi mevsuf, ikincisi sıfat oldu. Şuradaki elif nun'un yerine cümle içerisinde arkadaşlar cezimli ye nun da yazılabilir. Bu defa bu da ye nun alacak. Fark etmiyor. Bu tamamen cümledeki konumuna göre değişebilir. İkisi de ikildir. Doğrudur arkadaşlar. Son olarak şurada bu önemli. Buradaki arkadaşlar akılsız çoğulların örneğiydi. Akılsız çoğulların örneği. Akılsız çoğullarda önce ağaçları yazacağım. Ağaçların çoğulu arkadaşlar eşcarın. Ağaçlar neymiş? Ağaçlar uzunmuş. Bakın bu çoğul olmasına rağmen bunu çoğul yapmıyorum ben. Normalde çoğul akıllı varlıklarda çoğulsa bu da çoğul oluyor. Ama bu çoğul akılsız olduğu için uzun kelimesini müfret yani tekil ve müennes yapmak zorundayım. Ee, hemen yapıyorum. Uzun, davi, le, tün. Arkadaşlar. Sadece akılsız çoğullarda bu kural geçerli. Birincisi mevsuf, akılsız çoğulken, ikincisi sıfat arkadaşlar, müfret yani tekil ve müennes oluyor. Sıfat tamlaması da kısaca bu kadar. Ee, ikiz kardeş kelimemi tekrar ediyorum. Lütfen unutmayın. Her bakımdan başları, sonları, harekeleri, sayıları her bakımdan birebir aynıysa biz buna sıfat tamlaması diyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.